Herkese merhaba sevgili birinci sınıf öğrencileri. Yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Konumuza geçmeden önce Kasım programımızı bir inceleyelim bakalım. Bugün günlerden 11 Kasım Perşembe 20'ye kadarki sayılarla 10 sayısını karşılaştırma konusunu işleyeceğiz. Sizler de bu programa açıklamalar kısmından erişebilirsiniz ve Kasım programını takip edebilirsiniz. Neler öğreneceğiz bir bakalım. Evimizin penceresini hemen açıyoruz. En fazla 20'ye kadar olan sayıları 10 sayısına göre az ya da çok olarak karşılaştırmayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, konumuza geçmeden önce eski konumuzu bir tekrar edelim. Neler hatırlıyoruz, neleri eksik hatırlıyoruz bunlara bakalım. Eğer bütün konu hafızamızdaysa yeni konumuza geçeceğiz. Aşağıda verilen nesneleri eşleştirelim ve fazla olanı işaretleyelim. Bizden ne istiyor? En önemli kısım burası, ne istediği, fazla olanı istiyor. O zaman çiçeklerimle saksılarımı öncelikle eşleştireceğim. Haydi bakalım beraber eşleştirelim. Birinci çiçek, birinci saksı. İkinci çiçek, ikinci saksı. Üçüncü çiçek, üçüncü saksı. Dördüncü çiçek, dördüncü saksı. Beşinci çiçek, beşinci saksı. Altıncı çiçek, altıncı saksı. Yedinci çiçek, yedinci saksı. Sekizinci çiçek, sekizinci saksı. Dokuzuncu çiçeği eşleştirebileceğim bir saksım maalesef yok. Yani burada 9 tane saksı yok. Kaç taneydi saksılarım? En son 8. çiçekle eşleştirdiğimize göre 8 adet saksım vardı. O zaman saymaya devam edelim çiçekleri. 9, 10, 11 ve 12. 12 saksı. Hangisi fazla işaretleyelim diyor. 8 mi? 12 mi? Hemen düşünelim. Fazla olan dışarıda kalan kısımdı değil mi? Burada fazla çiçek olduğu için saksılarımla eşleşemedi. Bu yüzden 12 çiçek 8'den daha fazla. Hatırladıysak hemen devam edelim. Hızlıca karşılaştıralım konumuza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu sayılar 10'dan küçük sayılardır değil mi? 10'dan küçük sayılar. Biz bu sayılara aynı zamanda ne diyorduk? Rakam diyorduk. O zaman ikinci bulutuma bakıyorum. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20.
Bu sayılar ise 10'dan daha büyük sayılar değil mi? 11 10'dan biraz daha büyük. 12 biraz daha, 13 biraz daha, 14 biraz daha. 10'dan büyük sayılar değil mi? 10'dan büyük sayılardır. O zaman hemen etkinliğimizle bir pekiştirelim. 5 ve 12 sayısı var. Hangisinin az olduğunu soruyor. 5 mi daha az, 12 mi daha az? 5, 12. 5 10'dan küçük bir sayı, 12 ise 10'dan büyük bir sayı. O zaman hangisi daha azdır? 5 sayısı daha azdır. Peki buraya gelelim. Hangisi çok diyor? 17 mi 9 mu? 17 10'dan büyük sayılar arasında, 9 ise 10'dan küçük sayılar arasında. O zaman hangisi çok? Tabii ki 10'dan büyük olan 17 sayısı çok. Hemen geçelim o zaman rengarenk, mis kokulu, çiçekli çiçekli sorumuza. Bizden ne istiyor? Çiçek buketindeki çiçeklerin sayılarını belirleyerek karşılarına yazalım. Sayısı 10'dan çok olanları işaretleyelim. İşte bizim için ipucu burası çocuklar. Hızlıca tekrar edelim. Sayısı 10'dan çok olanları buranın hemen altını çiziyorum. O zaman çiçeklerimi sayarak başlayayım. Turuncu çiçeğimin sayısını belirleyeceğim. İşaretleyerek sayıyorum. Neden? Aynı çiçeği tekrar saymamak için. Haydi hep beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ne var? Turuncu çiçek var. 12 tane turuncu. Peki yeşil çiçeğim kaç tane? Hemen bakalım. Yine işaretleyerek sayıyorum ki çiçeklerimi tekrar tekrar saymayayım ve doğru bir sonuca ulaşayım. Hemen başlayalım. Benimle birlikte saymaya ne dersiniz? Süpersiniz. Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kaç tane yeşil çiçeğim var? 17 tane. Bayağı da yeşil çiçeğim varmış. 17 yeşil çiçek. Peki son olarak mavileri saymaya hazırsanız başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane de mavi çiçeğim var. Peki bizden ne istiyordu soru? Ondan çok olanları işaretleyelim diyordu. O zaman ondan çok olanları bulalım. Ondan büyük sayılar hangileriydi? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 diye devam eden sayılardı. Yani bu sayıların içerisinde 12'yi ve 17'yi söyledim. O zaman turuncuları Ve yeşilleri işaretliyorum. Maalesef 8 sayısı 10'dan küçük. Bu yüzden mavi çiçeği işaretleyemiyorum. Süpersiniz, sizler de benimle beraber çok güzel bir şekilde konuyu öğrendiniz. Hazırsanız bir etkinlik yapalım ve daha da pekiştirelim konumuzu. Aşağıdaki nesnelerden sayısı 10'dan çok olanları işaretleyelim. Sayısı 10'dan çok, yani fazla olanları işaretlememizi istiyor. O zaman kalemlerimizi sayarak başlayalım. Ne dersiniz? Haydi bakalım, nasıl sayıyorduk? İşaretleyerek sayıyorduk. Bir iz bırakıyorduk. Çünkü iz bırakmadığımız zaman ne oluyor? Aynı kalemi, aynı nesneyi tekrar tekrar sayabiliyoruz. Bu yüzden doğru sonuca ulaşmak için işaretlemek çok kolay ve pratik bir yöntem. Haydi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaç tane kalemim var? 12 tane kalemim var. Hemen 12'mi yazdım. Silgilerime geçiyorum. Silgilerim kaç tane acaba? Hazırsanız saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane de silgim var. Bunu da yazdım. Ve kalem tıraşlarıma geçiyorum. Bayağı okul malzemeleri olan bir sayfa, bir etkinlik değil mi? Okulda kullandığımız kırtasiye malzemelerinden bir etkinlik oluşturmuşuz. Hemen kalem tıraşlarımıza devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane kalem tıraşım var. Ne kadar fazla kalem tıraşım var. Hemen soruma tekrardan dönüyorum. Çünkü sayılarımı belirledim. Peki bizden ne istiyordu? Ondan çok olanları. O zaman bakalım. Hangileri ondan çok? 12 ondan çok mu? Süpersiniz. Ondan çok. Bu yüzden hemen kutucuğunu işaretliyorum. Peki 9 sayısı ondan çok mu? Maalesef ondan çok değil, ondan daha az olduğu için 9'u işaretleyemiyorum. Kalem tıraşlarıma geliyorum. 20 tane kalem tıraşım vardı. 20 sayısı 10'dan daha büyük bir sayı. Yani 20 10'dan daha çok. Bu yüzden kalem tıraşlarımın da kutucuğunu işaretleyebiliyorum. Bu sayfada sadece 2 kutucuk işaretleyebildim. O zaman Hemencecik diğer etkinliğimize geçip bu sefer 10'dan az olanları işaretlememi istiyor. Meyvelerle dolu, vitamin dolu, enerji dolu yepyeni bir etkinlik. Hazırsanız sayarak başlıyoruz. Portakallarımızla, C vitamini deposu meyvemizle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane portakal, 10 tane. Peki kaç tane muzum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet muz. O zaman 7 sayımı da yazıyorum ve elmalarıma hızlı bir geçiş yapıyorum. Hemen hızlıca sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane de elmam var. Hemen soruma geri dönüyorum. 10'dan az olanları işaretleyelim demiş. 10, 10'a eşit bir sayı. Yani birbirlerini tamamlıyorlar eşleştiklerinde. Bu yüzden 10'umu işaretleyemiyorum. Çünkü az olanı istemiş. Hemen muzlarıma geçiyorum. 7 10'dan daha az bir sayı olduğu için muzlarımı işaretliyorum. Hemen elmalarıma bakıyorum. 12 tane. Bir önceki etkinliğimizde yapmıştık. 12 10'dan büyük bir sayıydı. Bu yüzden elmalarımı da işaretleyemiyorum ve bu sayfamda sadece muzlarımı yani 7 sayısını işaretlemiş oldum. Hemen geometrik sorumuzla devam ediyoruz. Geometrik nesneler, geometrik şekillerden oluşan bir sorumuz var. Soru kökümü okuyorum. Aşağıdaki nesne sayılarını bulunuz. Yani nesnelerin sayılarını belirleyiniz diyor. Nesne sayısı ile ilgili doğru cevabı kutucuklara işaretleyiniz. Haydi bakalım, yine sayacağımız, ritmik saymalar yapacağımız bir soru. Yuvarlaklarımla yani dairelerimle, içleri dolu olduğu için bir ipucu daire diyoruz. Hemen sayarak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sayısı 10'dan büyük müydü? 10'a eşit miydi yoksa 10'dan küçük müydü? 8 10'dan daha küçük olduğu için 10'dan küçük yazan kutucuğumu işaretledim ve üçgenlerime hemen hızlıca geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 10 tane üçgenim var. Kaç tane dairem vardı? 8. 10 tane üçgen. 10 10'dan büyük değildir. 10 10'dan küçük de değildir. 10 10 sayısına, yani buradaki üçgenler 10'a eşittir. Yani tamı tamına 10 tane üçgen vardır. Peki karelerimle devam ediyorum. Hızlıca beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20 tane de karem var. Peki 20 sayısı 10'dan büyük müydü, 10'dan küçük müydü yoksa 10'a eşit miydi? Evet, 10'dan büyük bir sayı olduğu için 10'dan büyük kutucuğunu da işaretlemiş olduk ve hızlıca neler öğrendik? Biz bu dersimizde neler yaptık bir özetleyelim. 20'ye kadar olan sayıları, 0'dan 20'ye kadar olan sayıları 10 sayısına göre azdır ya da çoktur diyerek karşılaştırmayı öğrendik. Aynı zamanda sayıları 10'a eşit, 10'dan çok, 10'dan az diye isimlendirmeyi de gruplamayı da öğrenmiş olduk. Evet, hazırsanız ödüllü sorumuza geçiyoruz. Verilen görsellerde sayısı 10'dan büyük olan nesnenin ismini yazalım. 10'dan büyük hangisi? Topların sayısı mı 10'dan büyük? Çiçeklerin sayısı mı 10'dan büyük? O zaman ne yapıyoruz? Büyük olanı bulup top ya da çiçek olarak yorumlara yazıyoruz ve doğru cevabı bulmak için yarışıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.